Sözlerime başlarken 2 gün önce şehit düşen Mustafa Tatlı isimli Mehmetçiğimize Allah'tan gani gani rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Yakınlarına sabrı cemil Allah'tan niyaz ediyorum. Milli mücadelemizin sembol şehirlerinden biri olan İstiklal Madalyası sahibi bu kahraman şehrimizin evlatları vatanları için dün olduğu gibi bugün de seve seve canlarını feda etmekten çekinmiyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Bu üzücü haberin yanı sıra Kahramanmaraş adına sevindirici bir haberi de paylaşmak istiyorum. İsveç'in Lund şehrinde 52 ülkeden 189 öğrencinin katılımıyla düzenlenen 3. Avrupa Kızlar Bilgisayar Olimpiyadı'nda şampiyon olan Kahramanmaraşlı kızımız Duru Özer'i de burada yürekten tebrik ediyorum. 6 Şubat depreminin yıkıntıları ve acılarının olduğu bir ortamda bile çalışarak bu başarıyı yakalaması takdire şayan, kendisiyle iftihar ediyoruz. Değerli katılımcılar, bu toplantının çıkış hikayesini de sizinle çok kısa paylaşmak istiyorum. Bundan birkaç hafta önce Tarım ve Orman Eski Bakanımız Profesör Doktor Vahit Kirişçi hocamız ve Kahramanmaraş Milletvekilleri, Büyükşehir Belediye Başkanımız bana geldiler tebrik ziyaretine ve Kahramanmaraş'la ilgili olarak yapılması gereken isteklerini bildirdiler. Biz de o arada düşündük, dedik ki Türk iş dünyasını ve ihracatçılar ailesini bir ihracat şehri olan Kahramanmaraş'ta toplayalım. Dış ticaret rakamlarının her ay başında açıklanması vesilesiyle yeni kabinenin ve bizim bakanlıktaki yeni görevimizde ilk toplantımızı Kahramanmaraş'ta yapalım, ne dersiniz dedim. Memnun oluruz dediler ve bu toplantı böylece ortaya çıktı. Türkiye'nin bütün ihracat camiasının başta TİM Başkanı ve bütün yönetim kurulu üyeleri olmak üzere ve bakanlıktaki bütün üst düzey kurmaylarımız burada Kahramanmaraş'talar. Gün boyunca temaslar yapacağız, toplantılar yapacağız. Maraş'ın ihtiyaçları, sorunları konusunda bilgiler alıp yapılması gereken tedbirler, alınması gereken tedbirler, Öncelikler neler olmalı? Bunları belirleyeceğiz. İnşallah bu toplantı Kahramanmaraş'ımız için, deprem bölgesi için ve ülkemiz için hayırlı olur diye Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. 6 Şubat'ta Anadolu coğrafyasının son 1000 yılda yaşadığı en büyük deprem felaketini maalesef merkez üssü Kahramanmaraş olmak üzere bu topraklarda yaşadık. Milletimize, ülkemize tekrardan geçmiş olsun diyoruz. Özellikle 11 ili kapsayan bu deprem bölgesindeki kardeşlerimize, depremzedelere çok büyük geçmiş olsun. Kaybettiğimiz 51 bin kadar şehit vatandaşlarımıza Allah'tan gani rahmet niyaz ediyoruz. Başımız sağ olsun diyoruz. Hükümetimiz 6 Şubat depreminin ilk saatlerinden itibaren bakanlarımızı deprem bölgelerine Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından göndermek suretiyle arama kurtarma, İAŞ, acil barınma hizmetleri başta olmak üzere ülkemizin, devletimizin tüm imkanlarını deprem bölgesine seferber etmişti. O ilk günler, ilk haftaların bu çalışmalarından hemen sonra da depremde hasar gören, yıkıma uğrayan şehirlerimizin yeniden ve eskisinden daha güçlü olarak ayağa kaldırılması adına çalışmalar hızlı bir şekilde başlatılmıştı. Bu kapsamda depremin üzerinden daha 3 hafta geçmeden kalıcı konutlarla ilgili somut adımlar atıldı. Belirlenen rezerv alanlarda şu ana kadar 180 binden fazla kalıcı konutun inşaatı başlatıldı ve bütün hızıyla devam etmektedir. Birçok köy evleri de şimdiden sahiplerine, hak sahiplerine teslim edilmişti. Bir yıl içinde inşallah 319 bin kalıcı konutun teslim edilmesi çalışmaları hızla devam ediyor ve söz verildiği gibi tamamlanacak ve teslim edilecek. Bunun yanında sadece konutu yapmak yetmiyor. Altyapı çalışmaları var. Yol, su, elektrik, kanalizasyon, okul, sosyal alanlar. Bunların yapılması konusunda da Cumhurbaşkanımız tüm bakanlıklara talimat verdiler ve diğer bakanlıklarda Çevre ve Şehircilik Bakanlığımızla irtibatlı olarak bu çalışmaları teyakkuz halinde hızlandırdılar.
Diğer taraftan kalıcı konut çalışmalarını hızlandırmak noktasında Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın öncülüğünde, koordinasyonunda yerinde dönüşüm projesi de başlatıldı. İkinci bir hamle olarak. Bu noktada da şu ana kadar 146 bin hak sahibi müracaat etti. Bundan da büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Hem maliyet tasarrufu sağlamak adına hem kalıcı konut inşaatlarını ve dükkanların inşaatlarını hızlandırmak adına bu çalışmalarda başlatıldı. Konutlar için 500 bin lira hibe artı 500 bin ile 800 bin Türk lirası arasında kredi verilmesi, iş yerleri için de 250 bin lira hibe ve 250 bin lira ile 500 bin lira arasında büyüklüğüne göre kredi verilmesi kararlaştırıldı. Bu krediler 2 yılı geri ödemesiz, toplamda 10 yıl vadeli ve faizsiz olarak verilecek. Hak sahipleri açısından çok büyük avantajlı şartlarda bu kalıcı konutlar ve iş yerlerinin tamamlanması sağlanacak. Böylece şehirlerimizin yeniden imar çalışmaları en az 2 katı hızlandırılmış olmaktadır.